Bugün sizlerle birlikte o bilmediğim bilmediğim oyunu oynayacağız. Ve yanımda ablam var. Abla
Yılan oyunu yani. Solucan böyle.
ama önce kim başlasın?
Bilmiyorum.
Önce sen başla abla.
Tamam.
Büyükten
Kardeşim istedi diye. Normalde başlamazdım. Kardeşim başlasın diye. Şunu aldım. Bakın büyüteç. Natas bu. Bakın şurada gözüküyor. Görüyorsanız eğer en yukarıda. Bak şuralarda bak. Şu an benim yanımda var. Dibimde var. Dibimde var. Şurada kırmızı gözüküyor. Arkadaşlar maalesef kardeşim.
arkadaşlar ben de sıra.
Bakalım kim daha büyük yaparsa o ona hediye alacak. Hangi ne hediyesi alsın arkadaşlar.
Tamam.
Yorumlara yazın ama çok da <laughs> büyük olursa ama. Birinci olursa. İnşallah oluruz.
Yani iki üç.
Bu videoda olmasak. İslam oradayım.
Of çizgi.
Arkadaşlar eğer bu videoda olmasak diğer videomuzda kesin oluruz. Hazırlıklı geliriz. Baksana hiç yem yok. Yemek yani. Hiç yemek bırakmamış.
Hızlı gideceğim ve arkadaşlar görüyorsunuz eksiler oluyor.
Orada para var, onu ye. Senden önce yemiş. Kaçıncısın? yüz yirmi iki mi? Göremedim de. Şunu öldürün. Öldürün. İkiniz aranızda sıkıştırın. Ben hep öyle yapıyorum. Hep ölüyorlar ama nedense o kısa olduğu için alamazsın içine sen bunu. Hayatta senden büyük zaten.
Of. Şunu var ya.
Sen bak kaç saat kaçtan beri bununla. <laughs> Oo.
Allah. Arkadaşlar yandım bu beş.
Şimdi ben. <laughs> On, on dokuz puan. Vay be. Biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bu oyunu yüklediğimizde oynadık biraz ki nasıl oynuyoruz arkadaşlar. Yine oynayayım İslam.
Hayır.
<laughs> Ya.
İşte diyorum arkadaşlar, biz bunu yükledik ya, oynadık. Bakalım nasıl oynayacağız. O yüzden video çekelim dedik. Arkadaşlar, görseniz bayağı büyük değil mi İslam?
Arkadaşlar.
Hatta o kadar büyük ki şu eliniz kadar yani.
Evet.
Kolunuz kadar büyüktü arkadaşlar. Ve ben onu öldürdüm.
Arkadaşlar yemek yemeden büyüyor.
Hepsini yedim. Sonra orada bir tane daha yemek kalmıştı. O büyüğün hepsini yedim ben. Hiç kimse yemedi.
Allah beni araya sıkıştırdı.
Sonra arkadaşlar şey oldu.
Arkadaşlar.
Onun yanında bir tane daha ölmüş ama ince ölmüş vardı. Onu da yiyordum ki üç tanesi bir araya geldi. Ben de oradaydım. Öldüm arkadaşlar. O kadar büyüktü.
Arkadaşlar.
Nedense.
Arkadaşlar benim en sevmediğim.
Keşke onun videosunu çekseydik ya önceden, böyle olacaksa, değil mi İslam?
Arkadaşlar benim en sevmediğim ye yemek mantar. Çünkü o zaman çünkü mantarları yemiyorum.
Yani şey var ha.
Ma mantar yemeyeceğim.
Ya ne olacak, sen mi? Kabak da sevmiyorsun. <laughs>
Kabak seviyorum ben.
Tabii seviyorsun yani.
Şurada.
Kabağı kim sevmez? Çok güzel.
Allah! Aa!
Ha, ölecek sandım bir an. Bir an.
Böyle gideceğim.
Ay. Ya hiçbiri ölmüyor İslam.
Şurada birisi ölmüş, çarpı izi vardı.
Git alsana.
Allah! Ölecektim.
Öldü bence. Öldü. Sen yene kadar hepsi yedi yesene. Onlar ye bari. Arkadaşlar hepsini o yedi. İki tanesini öldürmüş oysa ki. Ye şimdi onu, öldür. İstesen ben öldüreyim onu.
Yok yok.
Diyemiyorum.
Yok yok Allah teşekkür ederim. Allah sıkıştım.
Öldür şunu ya, ben çok sinirlendim ya. Bir de onu öldürürken seni o öldürüyor. Ay, daha çok. O seni yemesin o. Arkadaşlar şimdi ben Nup'tan
Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olup ve like atmayı unutmayın.
size çok seviyorum. Bakın korumadı şu an. Birisi yanımızda olsa onun içinden geçebiliyoruz. Ha, bakın şu çok güzel. En güzeli şu sarı ikisi. Çünkü bunu içiyorsun ki
Ben arkadaşlar ben tek gözlüsünden çok çok öldürmüştüm.
Tek gözleri çok iğrenç. En sevmediğim zaten.
Arkadaşlar ben daha oyun var. Slither nokta i o oyun var. Onu oynamak istiyorsanız Play Store'dan yazın yılan oyunları ve orada karşınıza çıkacak. Ve Snake nokta i o da var. Çok güzel.
Bir sürü oyunlar var ama yılan oyunları ama ben bunu daha çok sevdim.
Ben Slither.
Slither arkadaşlar ne bileyim çok böyle. Büyük olamıyorsun.
Arkadaşlar siz galiba biliyorsunuz bir şey Hello Neighbor oyunu.
Arkadaşlar evet.
Biliyorsanız yorumlara yazın. Sen, sen de yemedin çok.
Yerdim ama
Şunu var ya ben
ben öldüreceğim zaten.
öldüremezsen. Aa seni yedim.
Ben yine oynamak istiyorum. İslam onu öldürsene sen.
Yok yok ben ya keşke yemek. Al bir tane al biraz bir tane öldüreceğim de abla geri oynayacağım, tamam.
Hayır.
Ya.
Ne yapacaksın ki?
Böyle kovmaya bakacağım.
Oo, daha ben de öyle yapsaydım. Çok kalın gözüküyor ama iyi. Uzun değil yani, değil mi?
Ya
Oha.
ya on yedi ya.
Biz alıyorduk, onlar alıyor ya. Ben bu yılanları öldüreceğim. Keşke tek biz olsaydık yani. Ölseydin ya orada ne olacaktı?
Ne?
Peşinden git onun. Öyle bili.
Ya bak ya.
<laughs> Ya öyle. <laughs> Benden al, çekersin alıp elimden alıyorsun. Ama sen şey kaybettin şimdi ben.
Arkadaşlar bu benim en kötü.
Günüm.
Evet.
Arkadaşlar normalde oyunu seviyoruz.
Hua!
Yani sevmemezlik yapmıyoruz. Sadece oyunda yanıyoruz ve orada çok sinirleniyoruz. Ay yanıyordum ya. Şuna baksana, dudağını ne oldu, ne yapmış ya. Burada arkadaşlar yüzleri kendin seçiyorsun. Biz seçmedik yani. Kendisi böyleydi. O yüzden dedik böyle kalsın, hem güzel. Bak nasıl da. Bak bak. Ben böyle dümdüz gideceğim.
Hı? Öldüremiyorum. O benden yüz kat büyük.
Arkadaşlar arkadaşlar yorum, yorumlara yazın.
Dermişim.
Kim daha çok oy verirse yüzümüzü aç, açacağız. Değil mi abla?
Ben yani. Benim İslam'ı zaten <laughs> yüzünü görüyorsunuz videolarda. <laughs> Arkadaşlar normalde kameramızı açardık ama oynayamayız, o yüzden açamıyorum. Öyle oynayamayız da o yüzden. Hayır, hayır, sıkıştırdılar, hayır.
Allah hızlı git.
Hızlı gittim. Dönüyordum arkadaşlar, iyi ki dönmedim. Eğer dönseydim şu an yanmıştım ve İslam oynuyordu. Oynamasına izin vermiyorum arkadaşlar. <laughs> Göremiyorum. Gözümü kapattı. Gözümü kapatsın, bana ne? Ölürsem yine oynayacağım.
Hayır.
<laughs> Kapatma o zaman gözümü.
Kapatacağım.
O zaman ya, aa, aa, arkadaşlar.
<laughs>
O zaman yine oynuyorum, yandım. En büyük, en büyük, en büyük, en büyük. Oha, bu daha yeni benim gibiydi.
Aa.
Nasıl büyüdü? Tek göz demiştik ya.
Aa, tek gözlüsün böyle tek gözüne bir insan. <laughs>
Bu da tek göz.
Aa,
Bu da hep tek gözler yaşıyor arkadaşlar. Bu ne ya?
tepe göz.
Tek göz. Ben bunları öldürüp yiyeceğime kendi kendime büyüyüm, büyürüm daha iyi. Oha, içinde kalmış.
Oha bu.
İçine almış. Oo, ben ne, nerede çıkacağım bundan? Beni içine almaya çalışıyor be.
Evet, evet.
Bakın arkadaşlar, bilerek yanlarında geziyorum o. Onun yanında ölenler yiyiliyor. Bakın mesela. Ölmeyeceğim.
Mesela ablam yanacak. Oo. Abla ye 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 ye.
Bu kadar mıydı?
Orada daha çok var. Ya ya.
Tamam, yemesem de olur.
Ye sen de olur.
Çünkü öleceğim.
Abla büyük büyük ol.
Bir şu an çocuk oynuyordu arkadaşlar, çok üzülmüştü.
Arkadaşlar ne büyüktü o, nasıl öldürdüm ben?
Al sen öldürdün.
<laughs> Ben öldürmedim ama. Hayır, bunun, bunun yüzünden ölmeyeceğim.
<laughs>
İslam o kadar gözümü kapattı ki arkadaşlar. Bu bir şans arkadaşlar. Bu bir şans.
Oo abla biliyorsun.
Büyüdüm be.
Abla altıncı oldun.
Yemin et.
Evet.
Arkadaşlar ne demiştim ben? Hayır.
Abla buradan çıkmalısın.
Parayı almam lazım. Yemem, yemem, yemem ben onu. Ölürüm.
Aa, abla ölüyordum.
<laughs> Kapana kısıldım.
Aa, dön etrafında dön.
Bunlar beni bana kıstırar.
Aa yemek gelmiş. Şu mantarı ye.
Mantar göremiyorum ben. Şurada. Öldü. Boş ver yesinler. Ben daha büyüğüm. Beşinci olacağım.
Ne var başım döndü.
Oo!
Ne oldu? Abla boy.
Çok yavaş gidiyor bunlar.
Ama sana ne alacağım ya?
Adı üstünde yani. Solucan. Yılan. Ay yılan.
Şunun içine mi aldın?
Hayır hiçbirini içmem. Alsam da keşke ama alamıyorum. Çünkü bunlar çok hızlı gidiyorlar bizden. Ben de öldürüyorlar. Ben var ya ben yedinci oldum İslam. Biri beni geçti vallahi ya.
O iyi olmuş.
Bak üstüne.
Göm göm göm.
Ben öldürmek istediğimde ölmüyorlar. Öldürmek istemediğimde ölüyorlar. Birisi ölmüş. Ay bir şey bak bakın geliyor bak. Ha, bakın. Nasıl gömlek girmiş İslam'ın dediği sözle söylüyor. Öldürüyordu beni. Vay be, İslam'a hiç şans bırakmayacağım.
Ay çabuk.
İslam beni.
Çabuk.
Şunu. Hayır. Hayır. Gitmiyor bir ya.
Gözünü kapat ya.
Arkadaşlar şu an ayakta oynuyorum. <laughs> Gözümü kapatma.
Gözünü kapat.
Arkadaşlar gerçek kapatıyor. Yandım.
Yes. Ablam, arkadaşlar ablam beni dövecek.
Ya. Yandım. Yatakta zıplıyorum, yandım.
Ama ben ablamı geçemeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ab- arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aha bir şey geldi işte. Bir şey kazandım. Hayır kazanmadım. Hayır beğenmedim. Hayır be, yürü git. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Arkadaşlar İslam başladı, ben bitirdim <laughs> oyunu. Ve yok ben mi başladım?
Evet, tamam.
Ha ben başladım. İslam bitirsin oyunu. Al İslam da tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Yok yok yok. Tekrardan söylüyoruz.
İzliyorsunuz ya orada. İzle izle diyorsunuz, hiç yapmamış. En sonuncu da arkadaşlar en sonuna kadar izleyin. En sonuncu da arkadaşlar çok büyük yaptım. Siz de gördünüz. Daha büyüğünü yapmak için destekleyin arkadaşlar. Bize sevincimizden daha büyük yapma yapalım arkadaşlar, değil mi?
Evet. Bay bay.
Bugünlük video.
Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Bir şey söylüyordum da buna. Arkadaşlar bay bay. <laughs> Yine bay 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 bay.